Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere IP kameramızın IP adresini nasıl bulacağımız hakkında bir videomuz olacak. Eğer IP adresini bilmiyorsak bunu bilgisayarımızdan nasıl bulacağız ve nasıl bağlanacağız? Öncelikle arkadaşlar, kameramız PoE Switch'te çalışan bir kamera. Normal internet kablosuyla bağlayacağız. Daha sonra harici olarak 12 voltla bir adaptörle besleyeceğiz kameramızı. IP adresini de bilmiyorsak IP Scan diye bir uygulamamız var. Bunu çalıştıracağız ve şurada start dediğimizde yeşil çentikli olan yer bizim IP kameramızın adresidir. Bunu bulduktan sonra Internet Explorer'a yazmamız gerekiyor ama önceden, ondan daha önce kameramız için bilgisayarımızın ayarlarını ağ ayarlarında yapmamız gerekiyor. Sağ tıklayıp ağ paylaşım merkezini aç deyip buradan Ethernet'e tıklayacağız arkadaşlar. Özelliklerden IP4'ü bulup burayı seçip aşağıdaki IP adresini kullan diyeceğiz. Yukarıdakini seçersek otomatik olacak. Şöyle göstermeyecek. Aşağıdakini seçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra buralara 192 168 1.1 alt ağ maskesi 255 otomatik geliyor. Tekrar aynı şekilde 192 168 1 1 diyeceğiz. Bu şekilde yapmazsak kameramıza bağlanamayız. Ayarları yaptıktan sonra tamam deyip tamam diyeceğiz arkadaşlar. Tamam deyip bu sayfayı kapatacağız ve Internet Explorer'a IP adresimiz neyse onu yazacağız. Kameramızın IP adresi 192 168 1.38'de bunu yazdıktan sonra Enter deyip bekliyoruz. Buradan hemen izin ver diyeceğiz. İzin ver. Açılan sayfaya kullanıcı adı admin. Bu dahua kamera arkadaşlar. Birçok şifresi var. Admin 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 1 2 3 4 ama bazı kameralarda ise kayıt cihazımızın kendi parolasını alabilir. O yüzden ben kayıt cihazımızın kendi parolasını yazıyorum.
İlerle diyorum arkadaşlar. Şu an bizim kameramızın merceği bozuk. Bunu içine girip ayarlarını yapacağız. Kameramızın IP adresini değiştirmek istiyorsak şurada hemen setting ayarları var arkadaşlar. Onu tıklıyoruz. Burada network'ı tıklamamız lazım. Network'ı tıkladıktan sonra alta hemen TCP/IP'yi seçeceğiz. Böyle bir menü gelecek. Buradan static'i seçeceğiz. DHCP'yi seçmiyoruz arkadaşlar. Bu otomatik alıyor. Daha sonra da burada kendimiz 1.40, 1.45 diye kendi kafamıza göre, planımıza göre IP adresini değiştirebiliyoruz. İstersek buradan tekrar default'tan da ayarları sıfırlayabiliyoruz. Buradan kamera ayarlarından konfigürasyon ayarları var. Gece gündüz ayarları var. Resim ayarları var. Video ayarları var. Buradan istersek kameramızın H264 değil de H265'e çekip daha fazla da sıkıştırma alanı kazanarak hard diskimizden yer kazanabiliriz. Ama şu an bizim bütün kameralar H264 olduğu için biz şu an ellemiyoruz. Ve ses ayarlarımız var bu şekilde. Ses çıkışlarımız var. Kameramız sesi destekliyorsa bu şekilde ses ayarlarımız var. Kameramız şu an bulanık gösteriyor. Hemen kameranın altında seçeneklerden şuradan zoom ve focus var arkadaşlar. Onu seçiyoruz. Daha sonra aşağıda near ve far var. Onlarla oynama yaparak kameramızı düzeltmeye çalışacağız. Geriye doğru çekelim. Çektikçe mercek de bu şekilde kendini toparlayacak. Evet, şu anda net bir görüntü aldık. Kameramızın kendi ayarını bilgisayarımızın içine girerek yaptık. Eğer olmasaydı içini açıp merceğiyle oynayarak yapacaktık arkadaşlar. Bu şekilde hiç içini açmadan direkt kameranın IP adresini bilgisayarımızdan girerek zoom ve focus ayarlarından yapmış olduk arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum.